Süleyman abi arkaya geçeceksin. O önde. Aha. Lan. Lan. Oğlum. <laughs> Evet. Siktir. Geldim. Arda.
Bırakma Uğur, bırakma.
Bravo be. Evet. Evet. Arda vurur. Lan. Sağ tarafa.
Abi 2 gün üstü halı saha yapınca.
Dün ne var değil mi?
Aa, dün seni çağırmış Emre. Açıldı.
İndi dü.
Bravo dayı, bas bas bas.
Ben bunu götümle çık. Oh! Ben bu topu götümle çıkarım.
Ulan. Abi bu ne ya? Bir an kendimi İbrahimovic zannettim. Orta sahadan rövaşata çekecektim de. Dedim yok, gerek yok.
Görmüyorum beni.
Markaj yapın.
Arda, Arda. Gel sen gel.
Yok gerek yok, onlar olsun top. Lan.